Şuraya da. Usta. Öyle değil. Şunu önüne koy. Şuraya şuraya.
Dur dur, ben ayarlayayım abi.
Şuraya ha. Şuraya koy. Hadi. Hadi tamam. Hı. De.
Evet.
Düşmesin. Tamam. İyi tamam tamam.
Tamam, çok şahane olur.
Elleme. Tamam.
Hı, tamam.
Ya düşüreceksin şimdi. Hadi başla.
Düşmez abi, düşmez. Sen merak etme.
Heh, tamam devam. Tamam oradan da oradan hadi devam.
Hazır mıyız?
Evet.
Tamam hazırım.
Son, 2, 1.
Ver. Emre Aslan.
Bu aşk böyle bitemez.
Kapıyı örtsen iyi olur mu?
Bırakma, terk etme beni. Ah.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam.
Tek başına yalnız.
Ah, senin kokun özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni <coughs> gittiğin yerlere.
Ay. Hadi tekrar.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam.
Tek başına
Ah, senin kokun özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere.
senin aşkındır beni yaşatan.
Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan, aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni <laughs> ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere,
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere.
Sen de abi.
Aşkındır beni.
Hayır hayır, çok şeye gittin.
Ne?
Sensiz ben nefes alamam.
Geçen unuttum. Ağzıma akıllı girdi aslan. <laughs> Orada kaldım.
O zaman al nakarattan. Sensiz ben nefes alamam.
Tamam. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Ah, senin kokun.
Çok karıştırdım, dur.
Lan <laughs> dur oğlum dur.
Videoyu yedik. Videoyu yedik.
Aklımı